İstanbul Ticaret Odası Gözlükçülük ve Saatçilik Meslek Komitesi'nin değerli üyeleri. Aileden gelen gözlükçülük ve saatçilik mesleğinin 3. kuşak temsilcisiyim. 2000'li yıllara kadar parakende saat ve gözlük sektöründe göstermiş olduğum faaliyetlerime kısa bir ara verip 7 yıl toptan gözlük pazarlama işinde çalıştım. Böylece sektörümü ve meslektaşlarımı daha yakın tanıma fırsatı buldum. 2008'den itibaren parakende mağazası açıp mesleğe bu yolda hizmet etmekteyim. Meslektaşlarımıza daha iyi hizmet edebilmek adına Optisyen Gözlükçüler Odası'nın yönetiminde görev almaktayım. Bir önceki dönemde siz değerli meslektaşlarımızın teveccühüyle 4 yıl İstanbul Ticaret Odası 73 Nolu Gözlükçüler ve Saatçılar Komitesi'nde görev yaptım. Önümüzdeki dönem için de birlikte görev yaptığımız ekibimizle tekrar adayız. Sektörün sorunlarını biliyoruz. Çözüm için çalışıyoruz. Bizi tanıyan, bilen, güvenen meslektaşlarımızın destekleriyle bir kez daha göreve talibiz. Tüm meslektaşlarıma saygılarımla.